Thisan Enderman olarak herkese tekrar merhaba. Bugün e, bir mini games oynamaya karar verdik ve video çekmeye.
Mini game.
Evet, Berke de burada ve adı da Ghostcraft.
Mini. Ah! Ege neredesin?
Aşağıdayım. Hı.
Aa Ege. Aa.
Şimdi burada bir kişi Ghost seçiliyor yedi kişiden. Her insanlarda evet, Ghost'un özel yetenekleri var.
Herkes olur tahminimce.
Patlatma, charge falan, tek bir kişi Ghost oluyor, şanslıyız. Hmm, Şimdi biz grup olarak Ghost'u öldürmeye çalışıyoruz.
Aa. Fakat ölen tekrardan ghost olma şansını yakalayabiliyor. Yani ölürse Egehan da ölecek demektir benim sayemde.
Ama hayır, o sadece bir map'te. Gel Berke.
Ha, biliyorum. Ben ben de aynı.
Ghost bu tarafta.
Abi Ghost çok hareketli.
Şuralarda Ghost.
Aa, burada.
<gasps> Bomba attı. Kaçtım. Abi şurada Ghost önümde.
Benim de.
Aa, arkama geçti.
Ya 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 ya.
Bu tarafta.
Seni kafana pusula geçiririm. Vazgeçim kartopu.
Abi nerede o?
Burada diyor arkama geçti. Burada diyor aa kafayı yiyeceğim.
Arkanda. Arkanda benim. Yok burada.
Abi şurada diyor. Buraya geçti. Burada sen tekrardan çalışırım bozuldu. Arkamda diyor. Dön.
Ah.
Üstte olmalı.
Ya da altta.
Aa.
Ne üstü?
O tamam.
Abi niye atlıyorsun?
Sana ne?
Ups, ben de atladım. Abi Ghost şu adama dalıyor. Ghost'a saldırın.
Geliyorum.
Abi Ender Pearl attılar.
Egehan'ı bulursam alacağım.
Ghost'a vurdu adam. Helal. Allah, öldüm.
Aa, Ghost!
İşte böyle bir şey çok zorlu. Ghost olursanız çok şanslı oluyorsunuz. Ben Archer olacağım. Ha pardon. Ee, Battle Bow. Taramalı gibi üç tane arka arkaya bow atabiliyor. Soldier'ın e, chain şey göğüslüğü var, işte zırhı. Ee, el bombası var. Grenade yani Ender Pearl. Yani bir de büyülü Iron Sword'u var. Archer'ın da oku ve var. O çok kötü. Yani zaten spot'u gördünüz. Sport işte. <laughs> Belki lag'dan adamın içine girince böyle oldu. <laughs> Çok komik görünüyor. Bak şimdi üzerin, yani kolunun biri kırmızı, biri beyaz. Ee, kulaklığım var, mavi gözüm var, üzerin sarı.
Ben gitmiştim. Öldüm.
Evet. Ve oyun tekrar başlıyor.
Ha.
Ben pi pi pi.
Aynen. Ben soldier olacağım.
Ben de şey Battle Bow oldum. Piu piu piu.
Battle hemen ölüyor ama ya, o çok üzücü.
Ama taramalı ok atıyor. Ghast'a yani bir kez vurabilirsen dört canı falan gidiyor.
İyi.
Çünkü ben başkasına vurdum, aynı can gitti. Yani kendimden gitti.
Ha.
Oradan anladım. Ghast'tan da aynı can gidiyor. Ghast'ın özel güçleri de süper. Ghast olmaya da çalışıyorum. Belki sessiz geçmesin video. Sen de konuş yani, onu diyorum.
Tamam. <laughs> Tamam.
Of, yine Ghast olmadım. Yine Ghast olamadım.
Dostum filan.
Aa, güç geldi. Adam attı. Abi birine dalıyorlar.
Ege neredesin?
Ben alta gitmiyorum. Seni koruyacağım yukarıda.
Ege alta gidelim. E, altta iki adam var.
Belki arka... Seni görüyorum çünkü.
Neredesin?
<laughs> Hawkeye'lik yapıyorum.
Ha.
Abi altta bomba attı.
Ah! Beni düşürdüler ya. Of.
Abi oh, adam atlamış. Dikkat et. Go gaz saçma saçma sesler çıkarıyor arkadaşlar. Hadi. Ha, Left four Dead videosu. Abi
Ah! Uf. Grenade! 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 Öldüm.
ben daha ölmedim. Üç canım var.
Bütün grenade'lerimi harcadım.
Dın dın. Ben de. Abi benim de altı altı tane okum varmış.
<laughs>
Abi iki adam A F K ya.
Aynen. Ben sizi spectator olarak izliyorum. Önündeyim.
Dın dın.
Aa.
Dın dın. Ha, buna boşa vurunca da canı gidiyor şeyin, silahların.
Aynen, o çok saçma.
Dın dın. Abi buralarda bir yerler. Gaz bazen toz bırakmıyor. <gasps> Adam.
Ege yukarıda. Ege diğer arkanda. Arkanda.
Şu an tam arkamda.
Hayır değil. Ege'ni korurken.
Abi sen Ghast'ı göremiyorsun ki.
Ege'ni korurken. Hayır yani bir adam öldürdü o yüzden.
Abi sen. Ha. Ama Ghast'ın şeylerini de görebiliyorsun. Tozlarını. üç dakika sonra maç bitiyor. Ghast'ı öldürmemiz neredeyse imkansız. Şu alttaki, aa, alttaki adamın biri şeyden çıktı.
Biraz zor bu.
İşte A F K'lıktan çıkan adam var ya. İşte e, o senin içine girmişti. Yani sen onun içine girdin daha doğrusu.
Her neyse.
Abi onlara dokunmamış gaz. Abi korkuyorum.
Aynen ya adam gaz.
Allah! Şurada adama dalıyor.
Evet.
Öldür.
Hayır, adama sanırım ateş ettiğim için öldüm.
Biliyorum da bir telefonla arıyor.
Yani burada en mantıklı kit spot.
Evet.
O zaman tamam, sonraki oyunumuza gidelim. Ghost Hunt çok iyi bir şey.
Ee, nasıl neredeydik?
Belki tamam, o zaman biz bundan bir çıkalım.
Peki. Ee, istersen videoyu bitir.
Tamam, bir bitireyim bir videoyu, sonra geri geleceğiz.